Ee, boş zamanlarımda buraya geliyorum. İyi oluyor geldiğimde bir yandan bir şeyler öğrenmeye çalıştım. E, giyim kursu burası. E, diktiklerimle çocuklarıma, kızıma, o gelinime bir şeyler dikiyorum. Ev ekonomisine katkım oluyor. Aynı zamanda benden bir şeyler isteyen arkadaşlarım da var. Yakında onlara da dikeceğim. Bir istihdam sağlanıyor burada.
Çok çok şeyler öğrendik. Kel kırma öğrendik, çanta yapması öğrendik. Arkadaşlığımız ilerledi burada. Hocamızdan çok memnunuz. Çok güzel şeyler öğretti bize. Örgüler yaptık. Ne bileyim taç örtüler yaptık. Hani gelin taçları falan yaptık. Güzeldi, bayağı çok güzel geçti.
Pamukkale Belediyesi'nin Pınarkent'imize açtığı Çiğdem Hocamızın eşliğinde e, bu el sanatları kursumuzdan son derece memnunuz. Severek geliyoruz. Her sabah heyecanla buraya gelmek istiyoruz. Yeni şeyler öğrenmek istiyoruz. Yeni şeyler öğrenmenin heyecanıyla farklı aktiviteler de yapmak istiyoruz.
Kursumuz çok güzel gidiyor. Muhabbetimiz iyi. Arkadaşlarla sohbetimiz güzel. Buraya geldik, moralim düzeldi. Daha çok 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 memnunum arkadaşlarımdan. Kızlarımdan çok memnunum, hocamdan memnunum. Çok çok teşekkür ederim.
E, muhasebe, ön muhasebe kursuna geliyorum. Gelme amacım da ayrıyetten de okulda muhasebe eğitimi alıyorum ama akademik olarak alıyorum. E, mesleki olarak hayatıma katkı sağlaması için e, ayrıyetten de bu kursa gelmeyi tercih ettim. Bu ön muhasebe kursunun verdiği yetkiden dolayı Sayın e, Pamukkale Belediyesi Başkanımıza teşekkür ederim. Ayrıyetten de Sayın Elif Hocamıza çok teşekkür ederiz. E, eğitim sistemi ve bize katkılarından dolayı. O yüzden çok teşekkür ederim herkese.